Hadi kızım, uyanma zamanı. Bugün alışveriş vakti. Hadi kalk bakalım.
Oley! Anne bana bir şeyler alalım mı?
Evet, alalım tabii ki de. Gel bakalım sen şöyle. Ben de yatağını toplayayım.
Anne, anne, anne ben, ben kirlendim, banyo yapmak istiyorum.
Banyo mu yapmak istiyorsun?
Evet.
Hmm, sana bir küvet lazım ama. Küvetin yok senin. Hadi gel gidelim alışverişe hemen. Alalım sana ihtiyaçlarını.
Anne, anne çorap, çorapta şaka giymedi.
Aa, üstünü giyinmeyi unuttuk bebeğim. Hadi gel bakalım hemen giyinelim. Şöyle sen otur. Nasıl unuttum ben seni giydirmeyi? Şöyle çoraplarını giyelim. Diğer çorabını da giyelim.
Şakamı da takalım, yağmur yağıyor değil mi?
Evet, son olarak şapkamızı da taktık. Islanmasın saçlarımız. Benim kızıma da çok yakıştı şapkası.
<laughs> Ya anne, benim, benim şöyle bir bölüm yok. Oyuncaklarımda.
Güzel kızım benim. Çok tatlı oldun sen. Hadi gel bakalım gidelim.
Anne, anne bana köpek alalım mı?
Evet, her şeyi alacağım bugün ben sana, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım, burada güzel bir mağaza var. Hemen oraya gidip alışveriş sepetimizi alalım.
Anne düğmem aç, açılmış mı bak bakalım.
Hayır kızım, açık değil. İşte geldik alışveriş merkezine.
Merhaba. Bu sepetimiz burada alın.
Merhaba, nasılsınız?
Bebeğin içinde koyabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir mağazanız var.
Ya da burada koyabilirsiniz bebeğine.
Biz bugün alışveriş yapmaya geldik bebeğimle.
Tamam. Neler var ben ben size koyabilirim isterseniz. Burada anneler için şeyler var.
Tamam.
Burada da bebekler için şeyler var.
İlk önce bebekler için olan reyona bakalım. Çünkü benim kızım çok heyecanlı. Bizim bir tane küvete ihtiyacımız var aslında ilk olarak. Sizde küvet var mı?
Burada bu yok maalesef.
Tüh, burada küvet yokmuş anneciğim. Başka yerden alırız onu da. Ee, ne alalım bebeğim? Ne istiyorsun?
At istiyorum.
At mı istiyorsun?
Evet, küçük bir at var şöyle.
Bakabilir miyim? Hmm, çok tatlıymış. Tamam, o zaman bunu alalım bebeğim.
<laughs> Sepeti aç.
Şöyle sepetimize atalım. Başka neler var?
Burada bebekler için bir bunlar var şöyle.
Evet, biberonumuza ihtiyaç var. Bizimki biraz eskidi. Bak anneciğim, çok güzel. Şapkanla da çok uyumlu.
Ama ama kırıldı anne, yanlış söyledin.
Bunu da alalım.
Anne ama kırıldı.
Evet, biberonumuz kırıldı.
Böyle bebekler için.
Suluk var.
Bakabilir miyim? Ay ne kadar güzel bir suluk bu. Harika, bayıldım. Hemen bunu da alalım. Şöyle sepetimize atalım şu bunları.
Bu da hayvan.
Aa, köpek. Bu ne?
Bu da köpek maması. Bu hayvan yani.
Ha, tamam. Onu da alalım biz. O da çok güzel.
Ama bu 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 bizim bu bu bizim hayvanımız.
Çok tatlı. Ha, sizin mi o? Veremez misiniz?
Evet, evet. E,
O zaman biraz sevebilir miyiz köpeğinizi?
olur. Bebek sevebilir.
Hadi gel bakalım anneciğim. Bak burada çok tatlı bir köpek var ama bu satılık değilmiş. Çok tatlı. Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Anne korktum.
Aa, korktun mu bebeğim? Korkma. Hadi gel hemen bin sepetine sen. Biz alışverişimize devam edelim.
İsterseniz Barbie alabilirsiniz.
Aa, bu Barbie çok güzelmiş. Elbisesi de harika. Barbie ister misin anneciğim?
İstedim anne.
Tamam, bu Barbie'yi de alalım.
Gel. <laughs> Ee,
Başka neleriniz var?
em, bebeklerimiz var iki tane Bar Barbie'nin bebekleri.
Peki onları da alalım biz.
Tamam sizin.
Oyuncağa ihtiyacımız var çünkü. Aa, bu oyuncaklar da çok güzelmiş.
Tamam burada da koyayım sizin için.
Anneciğim bak senin için birçok şey aldım, gördün mü?
Bak burada.
Aa, o bebek de çok güzel. Altını ıslatan bebek mi yoksa o?
Hayır, o, o bizim bebeğimiz.
Ha, sizin bebeğiniz mi o?
Evet.
Pardon, özür dilerim. Kusura bakmayın. Çok tatlı bebeğiniz.
<laughs> İ- İstersen burada oynayabilirsin kardeşler.
Tamam, onları oynarken biz de alışverişimize devam edelim.
Hı hı. Evet. Tamam, sizin sizin için ne istiyorum diye koyayım ben. Neler istiyorsunuz?
Neleriniz var? Ben bir şöyle göz gezdireyim. Şu kaşıkları çok beğendim.
Bebekler için.
Çok güzel.
Bir, birisi benim, benim için bu.
Tamam, ben alayım bundan.
Tamam. Bu da bebekler için sandalye.
Sepetimizi atalım.
Bu da bebek için sandalye.
Aa, çok güzel. Mama sandalyesi mi bu?
Evet.
Hmm, çok beğendim. Rengi falan harika yani. Tam benim kızıma göre. Ben bunu da alayım o zaman.
Tamam. Şöyle bir ocak var.
Aa, ocak da güzelmiş. Benim de ocağım bozuldu.
Hmm, nasıl çalışıyor bu peki?
Ee, böyle cırılık diye çalışıyor.
Hmm.
Böyle böyle çok çevirince cırılık diye.
Güzelmiş. Ben onu da alayım. Çünkü ocağa ihtiyacım var benim.
Dur şöyle koyabiliriz.
Başka neleriniz var?
Anne anne şişedim ben.
Aa, bebeğim beni çağırıyor. Ne oldu anneciğim?
Eh, şişedim anne.
Susadın mı? Hemen yeni suluğunla sana su vereyim anneciğim. Bekle burada.
E, İstersen satabilirsin. On tane içebilir bebek.
Tamam, şimdi ben bunların parasını ödeyeceğim. Şöyle bebeğim su içsin bundan.
Ve ben buyurun. İçebilir şimdi.
Tamam, kasadan geçirdiniz mi?
Evet.
Tamam. Hadi iç bakalım suyunu kızım. Artık bu bizim. Ben sana aldım bu suluğu.
Ama bu, bu benim sulamda.
Aa, biz onu satın aldık ama olmaz öyle. Vermeseydiniz madem. Benim biraz sebzeye meyveye ihtiyacım var. Bunlardan da alabilir miyim?
Ama ama bunlar bizim yemeğimiz.
Bunları satmıyor musunuz?
Evet.
E o zaman bize ikram edin, bir şeyler yiyelim. Karnımız çok acıktı alışveriş yaparken.
Tamam. Tamam. Burada bebek için. Burada kalın o zaman siz.
Tamam.
O zaman bunları koyalım. Geride.
Hayır hayır, onları ben alacağım. Bunları evime götüreceğim.
Ya ama bunların hepsini olmaz ki.
Ama siz bana sattınız onları, olur. Hadi biz şimdi bir şeyler yiyip evimize gidelim.
Tamam o zaman vermiyorum madem.
Vermiyor musunuz?
Aa.
Tamam, bunları kasadan geçirin madem, ben bunların parasını ödeyeyim.
Keçirmem, keçirmem, keçirmem.
Ama siz niye böyle yapıyorsunuz şimdi? Bunları bana sattınız.
Olmaz ki öyle.
Hadi lütfen kasadan geçirir misiniz?
Tamam.
Hadi.
Dur, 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 dur.
Sakin olun lütfen. Hadi gel kızım, biz buradan gidelim.
Dur, dur, dur. Bizi de alın, durun, durun.
Tamam.
Bizi de alın.
<laughs>
Durun, durun. Tamam, tamam.
Hadi siz de gelin, hep beraber gidelim bize.
Tamam. Dur bizi bekleyin.
Nasıl bir yersiniz siz böyle ya?
<laughs>
Hadi biz gidiyoruz, siz de arkadan gelin, olur mu?
Tamam biz, biz geleceğiz de siz bizim şeylerimizi alın.
Kızınız burada tek başına kaldı.
Hayır alacağım onu ben.
Siz de dükkanı kapatıyor musunuz artık?
Evet.
Tamam. Yarın kaçta açacaksınız?
Em, hiç açmayacağım.
Hiç açmayacak mısınız? Tamamen mi kapatıyorsunuz?
Evet tamamen.
O yüzden bütün ürünleri bize mi verdiniz?
Hadi hadi bay bay gittim ben eve sizin evinize.
Hoşça kalın. Biz de gidiyoruz.